Maçta bir birlik eşitlik. Bu arada Adnan Deniz Kayatepe, Avar'da Efe Tanrıverdi ve Hasan Albayrak. Bir hanımefendi, Avar'daki ikinci isim Hasan Albayrak.
Koş Berkay koş. Koş Berkay.
Pozisyon inceleniyor. Ve maç tekrar başlıyor. 1-1. Mücahit. Anıl. Tekrar. Tekrar Anıl. Golü atan ve golü yiyen iki ismin paslaşması. Kayode.
Gel Mira gel, çık çık Mira çık.
Burak hemen kullandı. Mehmet. Poko. Onun kaptırdığı top. Şimdi Kayode. Bırakmadı savunma Mehmet. Uzun mesafeli gönderilen top. Bir sakatlık var. Ve futbolcular da topu dışarıya gönderdiler. Serdar Barış Saka'da olay mahalline intikal etmek üzere. 36. dakikadan saniyeler alıyoruz. İşte Poko'nun yerde kaldığı an, hemen arkasında Tugay vardı. Ve tedavi oyun alanının içinde gerçekleştiriliyor. İşte pozisyon, Riva'dan gelen ve de çizilen çizgi. Poko.
Hayır hayır, seni öbür tarafa vereceğim, gel.
Çizginin hemen arkasında. Dolayısıyla pozisyon offside değil. 33. dakikada onun attığı golle İstanbul'da bir birlik eşitlik var.
Kaleye git.
Sen gel, Berkay bilmiyorum. Berkay golcüdür.
Tamam git başla. Hayır oyna.
Tamam o gitseydi hadi. Vur Mahir vur.
Mira yere git.
Koş.
Deniz. Mira yere git, yere bıraksana Mira.
Sağ kanada doğru Faye. Faye ceza alanında. Karşısında.
Yeşil takım oturun. Diğer takım gelsin.
Futbolcuları.